Buyurun.
Bu sizin mi?
Evet, benim. Nerede buldunuz?
Fabrikada.
Düşürmüş olabilirim.
Dün gece çalıştığınız fabrikanın kasası soyuldu. Tam bir milyon çalındı. Üstelik iki gece bekçisi de öldürüldü. İkinci sebep de yüzünüzdeki yara izi.
Nasıl olur? Ben bir şey yapmadım ki.
İfadenizi karakolda verirsiniz. Takın kelepçeyi.
Nasıl? Nasıl olur Mustafa? Abi, abimi götüremezsiniz, o suçlu olamaz!
Baba, babamı götüremezsiniz, götüremezsiniz! Babamı bırakmam ben!
Anlaşılan bir yanlışlık var oğlum. Er geç adalet yerini bulacaktır.
Demek dün gece geç gelmesinin sebebi buymuş. Yani abim katil mi?
Oturun.
Baba, babacığım, baba!
Kendine gel yavrum!
Susun! Susun diyorum! Susun! Şahit Bilal Doğan'ı çağırın.
Şahit Bilal Doğan!
Sanık Mustafa Işık'ın fabrikanızda baş veznedar olarak çalıştığı biliniyor. Acaba bu soygunu neden yaptı?
Mustafa benim eski ve beraber büyüdüğüm bir arkadaşımdır. Geçenlerde çok sıkışık olduğunu ve yirmi bin liraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Ben de verdim. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş üç günü, yani dün ödemesi lazımdı.
Yalan! Yalan söylüyor hakim bey, söz istiyorum!
Evet, konuşabilirsin Mustafa Işık.
Fabrikanın soyulduğu akşam ben başka yerdeydim. Önce berbere gittim, tıraş oldum. Berber elindeki usturayı kaçırdı, yüzümü kesti. Sonra bir eczaneye gittim, eczacı pansuman yaptı. Berberle eczacının dinlenmesini istiyorum.
Hayır efendim. O akşam Mustafa Bey benim dükkanıma gelmedi. Ben onu tıraş etmedim. Sonra ben yirmi senelik ustayım efendim. Yüzünü nasıl kesmiş olabilirim? Müşterilerim benden daima memnundur.
Bütün gece nöbetçiydim. Önce hamile bir kadın getirdiler. Hastaneye götürün dedim. Sonra yaralı bir çocuk getirdiler, ona pansuman yaptım. Başka hasta gelmedi efendim.
Yalan, yalan söylüyorlar!
Anne, hala, babamı asacaklar mı?
Yok yavrum, asmayacaklar babanı. Babana iftira ettiler. Adalet yerini bulacak. Baban gene aramıza dönecek. İnşallah. Ama zannetmiyorum. Bu vaziyette ben yaşayamam.
Susun, susun! Sanık Mustafa Işık. Bütün şahitler dinlendi. Hepsi de senin aleyhinde. Bunlara bir itirazın var mı?
Yalan söylüyorlar.
Peki oğlum, şimdiye kadar dinlenen üç şahit de mi yalan söylüyor?
Hepsi! Üstümüzde her şeyi en iyi gören bir Allah var hakim bey. Allah şahidim olsun ki yalan söylüyorlar. Cinayetin işlendiği zaman ben önce berberde, sonra eczanedeydim.
Ama onlar cinayetin işlendiği gece seni gör...
Yalan! Yalan! Bakın hakim bey, babaysanız çocuğun ne olduğunu bilirsiniz. Burada bir oğlum var. Onun üstüne yemin ederim ki yalan söylüyorlar.
Anlıyorum seni.
Müsaade ederseniz sanığa sual sormak istiyorum. Peki niye yalan söylüyorlar? Sana bir düşmanlıkları mı var? Bu şahitlerin dinlenmesini sen istemedin mi?
Evet, ben istedim. Sanıyordum ki onlar doğruyu söyleyecekler. Ama kalleşlik yaptılar bana. Evimi başıma yıktılar hakim bey.
Demek hepsi yalan söylüyorlar. Sence bunları korkutan biri mi var? Benim soracaklarım bu kadar hakim bey.
Buna ne diyorsun Mustafa?
Evet hakim bey. Bunların hepsi yalancı, satılmış, korkak!
Peki acaba bütün bu işleri çeviren kim? Bu adamları susturan, cinayeti işleyen, parayı çalan kim?
Yalnız şunu iyice biliyorum ki, doğruyu ispatlayamazsam beni asacaklar. Çünkü kanunlarımız bunu icap ettirir. Bekçileri ben öldürmedim. Paraları da ben çalmadım. Ama el birliğiyle bu suçu bana yüklüyorlar. Eğer müsaade ederseniz bir şahidim var. Son şahidim.
Burası adalet evi oğlum. Kimse için yanlış hüküm vermek istemeyiz. Dinlenmesini istediğin şahit kimdir?
Ciniko Cumali derler adını.
Adresi nedir?
Müsaade ederseniz adresi vermeyeyim hakim bey. Çünkü onun da susturulacağından korkuyorum. Eğer konuşmasına mani olma fırsatını bulamazlarsa, her şey o zaman ortaya çıkar ve ben kurtulurum. Oğlum öksüz kalmaz, karım da dul kalmaz hakim bey.
Siz ne diyorsunuz? Evet. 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 Peki oğlum. Teklifin kabul edildi. Önümüzdeki celseye yetişmesi için ne yapacaksan yap.
Sağ olun hakim bey.
Gereği düşünüldü. Duruşma son şahit Ciniko Cumali'nin dinlenmesi için Nisan ayının on dördüncü gününe bırakılmıştır.
Bu şahit de nereden çıktı? Kimdir bu Ciniko Cumali?
Bilmiyoruz. Nerede oturduğunu da kimse bilmiyor. Hiç tanıyan da yok.
Mustafa mutlaka birini gönderecek ona ve bu adam mahkemeye gelecek. Eğer bildiği bir şey varsa mahvoluruz. Hepimiz kodesi boylarız.
Sen merak etme patron, biz uğraşırız bu işle.
Senin hayatının mahvolması, bizimkinin de aynı akıbete uğraması demektir.
Eğer bu adam bir şey biliyorsa bu şehre sokulmayacak. Ciniko Cumali bu şehre girmemeli.
Ciniko Cumali başkasının işlerine burnunu sokamayacak patron.
Buraya suçlusu da gelir, suçsuzu da. Fakat er geç hakikat ortaya çıkar. Mustafa Bey'in bu işi yaptığına ben de inanmıyorum. Ama bütün şahitler aleyhinde.
Ben abimin suçsuz olduğuna inanıyorum.
Gel!
Mahkumu getirdik efendim.
Alın içeri.
Abiciğim!
Buyurun oturun.
Her şey düzelecek. Ciniko Cumali'ye gideceksin.
Kim bu Ciniko Cumali?
Düşmanım.
Düşmanın mı?
Mert bir düşman aslında o. Ailelerimiz arasında kan davası vardı. Onların tarafından intikam alacak tek kişi Cumali, bizim taraftan da bendim. Bundan sekiz yıl önce beni öldürmeye gelmişti. Ben göğsümü açtım, vur, öldür dedim. Fakat o silahını cebine koydu. Seni öyle bir gün öldürmeye geleceğim ki, o zaman korkacaksın. Çünkü bugün hayatta sevdiğin, bağlandığın kimse yok. Ama bir gün evleneceksin, çocuğun olacak. İşte o zaman, o zaman seni öldürmeye geleceğim dedi. Ama ben nefret ediyordum bunlardan. Kan davasından ve bu davayı güdenlerden. Sonunda kardeşim Ayşe ile birlikte İstanbul'a geldim. Evlendim, çocuğum oldu. Mutlu bir hayat yaşamaya başladım.
Öyle bir adam sana yardıma gelir mi acaba?
Benim bildiğim Cumali gelecektir. Beni başkasının, hatta kanunun bile öldürmesine müsaade etmez.
Ciniko Cumali'yi nerede bulabilirim abi?
Onu Ömür Hastanesi'ndeki yakın arkadaşı Doktor Kemal'den öğrenebilirsin Ayşe. Nerede olduğunu ancak o söyleyebilir sana.
Merak etme abi, önce doktoru, sonra Cumali'yi bulacağım.